Sahipsiz Hayvanları Koruma Birliği, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla üç Şubat iki bin yirmi bir tarihli resmi gazetede yayınlanan e, kararla kuruldu. E, Türkiye'de bir ilk, bu alanda kurulan ilk birlik, e, valiliğimiz, e, belediyemiz, e, ilçe belediyelerimizin iştirakıyla kurulan bir birlik. Bu birliğe tahsis edilen yüz yirmi bin metrekare alan üzerinde şu anda proje çalışmaları devam etti. E, İlk etapta da on iki bin metrekare alan üzerinde inşaatımıza başladık. Yaklaşık altmış milyon liralık bir projeyi en kısa zaman içerisinde hayata geçireceğiz. Burada sahipsiz hayvanların, sokak hayvanlarının hem korunması, hem rehabilitasyonları, hem bakımları e, tamamıyla e, uzman kişiler tarafından yapılacak. Alttan ısıtmayla e, yapılacak bir tesis. Hayvanların konfor alanlarının genişletilmesi için her şey en ince ayrıntısına kadar düşünüldü. İnşallah Türkiye'de örnek bir projeyi yıl içerisinde hayata geçirmiş olacağız. E, bu konudaki kamuoyunun hassasiyetini de e, ciddiyetle takip ediyoruz. Bu projemiz Türkiye'ye örnek olacak.
Tokat ilinde bulunan tüm yerel yönetimlerin, il merkezimiz, ilçe belediyelerimiz ve belde belediyelerimizin ve Tokat İl Özel İdaremizin birlikteliğiyle kurulmuş olan TOSAB, Türkiye genelinde bir ilki oluşturuyordu. Sokak Hayvanlarını Koruma Birliği olarak biz Çamlıbel beldemizde bir hayvan barınağı inşasına başladık. sekiz Ağustos itibar, sekiz Temmuz itibariyle temelini atacağız. Burada Tokat ilinde bulunan sahipsiz hayvanların rehabilitasyonu, tedavisi, özellikle kısırlaştırması gibi pek çok hizmeti yerine getiriyor olacağız. on bin metrekare alanda inşaatımız şu an itibariyle başlamış durumda. Ayrıca bu konuyla ilgili olarak da yine Tarım Bakanlığı'nın yüzde kırk proje desteğini aldık. Bu anlamda da çok yakın bir zaman içerisinde burayı faaliyete geçirdikten sonra özellikle sahipsiz hayvanlarla ilgili olarak çok daha e, muazzam e, projeleri gerçekleştirmiş olacağız.